Sevgili dostlar, bir cuma gününden herkese hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Bir dostumuzun bahçesine geldik. Budama yapalım dedi. Önce genel budama yapalım dedi. Fakat ben önce şunu tespit ettim. Filizler alınmamış ve çok dal var. Bahçe sık. Dedim ki burada yapabileceğin en iyi iş tepe vurumu yapmalısın. Bizi boşu boşuna o kadar uğraştırma. Her dalda uğraşacağımıza. Çünkü budama yapacağınız zaman en azından askeri dal sayısına indirip dala yaşam alanı bırakmanız gerekiyor. Böyle sık bahçelerde yapacağınız şey en azından hiç yapamıyorsanız tepe vurumu yapmanız. İkinci olarak burada şöyle bir sıkıntı olmuş. Sevgili dostlar, dikkat ederseniz şuradan bir fındık dalına bakalım. Dal demeyelim, daha kalınlaşmamış. Dikkat ederseniz sevgili dostlar, yaklaşık benim boyum 1.72, 4, 4,5 metrenin 2,5 metresinde hiçbir şey yok. Çıplak. Şimdi bizim fındık bahçelerimizdeki en büyük problemlerden bir tanesi şu. Bunu iyi tespit etmemiz lazım. Eğer bahçeniz sıksa ve dalların yaşam alanı yoksa bütün dallar birbiriyle yarışır. Neye yarışır? Güneşi görmek için yarışır. Güneşi görmek için de hepsi yukarı doğru boy uzatır. Boy uzattığı için eteklerde, yani 4,5-5 metrenin 2,5-3 metresinde hiçbir şey yok. Yukarıda da dikkat ederseniz sadece tepe kısmında hafif bir taçlanma var. Çünkü güneşi görmüş. Güneşi sadece burası görüyor. Ne demiştik? Budama bir güneşlendirme sanatı. Yani budama deyince sadece dal üzerindeki çalışmayı yapmakla bu iş olmuyor. Öncelikle dallarınıza yaşam alanı vermeniz lazım. Yani burada sıksa ocak kaldırabilirsiniz. Dallara yaşam alanı verebilirsiniz. Yeni ürettiğiniz, yeni bırakacağınız filizleri bırakmadan mevcut dalınız varsa dal sayısını peyderpey azaltarak dallara yaşam alanı açmanız lazım. Yoksa dallar böyle boyuna gider. Siz de sadece tepeden birazcık fındık alırsınız. Ya benim bahçemde verimim hiç artmıyor dersiniz. Gerçekten artmaz. Halbuki bu dal hafif bir yaşam alanı olsaydı, örnek veriyorum burada 12-13 tane dal var. Hadi 7-8 dala düşmüş olsaydı ve etrafındaki ocak, şu ocak olmasaydı bu dal sevgili dostlar, daha önce de bahsetmiştim, Yaşam alanı oldukça tepeye doğru değil de aşağıya doğru eğilecekti. Güneş buna çünkü rahatça güneşe ulaşacaktı. Daha önce de söylemiştik. 45 derece ve 60 derece civarında dalların hafif eğim alması gerekiyor. Böyle dimdik ağaç, dimdik fındık dalı olmaz. Fındık dalı demeyelim, fındık ağacı olmaz. O zaman ne olur sevgili dostlar? Kavak gibi dallarımız uzar. Sadece uç kısmından fındık alırız ve böylelikle verimimiz hiçbir zaman artmaz. O yüzden yapmamız gereken dallara yaşam alanı oluşturmak. Evde bile ne yapıyoruz sevgili dostlar? Ya bir ev alıyoruz işte 80 metrekare. Diyoruz ki ya buraya sığmıyoruz biz. Bura bizim yaşam alanımız dar. Gidiyorsun 110-120 alıyorsun. O yetmiyor, 170-180 alıyorsun. Ya bunlar da bir bitki, bunlar da bir canlı, bunlar da bir alan istiyor. Yaşam alanı istiyor. Oyun alanı istiyor. <laughs> Ondan sonra banyo yapmak istiyor. Yani olayı öyle biraz örneklendirmeye vurursak. Yani biz dallarımıza yaşam alanı vereceğiz. Kavak gibi uzatmayacağız. Uzatırsak sevgili dostlar sadece tepelerinden birazcık fındık alırız. Bu bahçede de böyle bir problem var. Söyledik arkadaş peyderpey filizlerini aldıktan sonra ocakta kaldıracak. Dallara yaşam alanı bırakacağız ve bu problemi inşallah çözeceğiz. Sizin bahçelerinizde de böyle bir durum var mı? Bu tespitlere katılıyor musunuz? Şimdilik yorumlarda bunu eklerseniz sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve abone değilseniz, özellikle abone olmayan sevgili dostlarımız bu videoları izliyor, abone olmuyor. Abone olmamak ücretli değil sevgili dostlar. Niye bu abone olmak istiyor? Abone olmanızı istiyorum. Çünkü abone oldukça algoritma değişiyor. YouTube daha çok kişiye ulaştırıyor ve böylelikle sizlerle daha fazla etkileşim kuruyoruz. Şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum.